Yani çünkü hem, yani hem Trakya'da hem de işte Tofaş'ın maçlarında, organizasyonun hepsinde. Ama bu sene iyi olmadı yani. Hepsine çok maç oldu ya.
Hanımefendiler, beyefendiler, sevgili çocuklar, sizleri sahnenin önüne bekliyoruz. Az sonra Esenler Belediyesi'nin bilgi evlerinden iki önemli bilim kadını ellerinin hamurlarıyla bilim gösterisi yapacaklar. Muhtemelen çok özel gösteri olacak. Ben çok heyecanlıyım. Tüm benim gibi heyecan duyanları böyle sahnenin önüne bekliyorum. Değerli arkadaşlarımız, uzay çadırından sizleri buraya davet ediyoruz. Hanımefendiler, beyefendiler, sevgili çocuklar, sizleri sahne önüne bekliyoruz. Az sonra Esenler Belediyesi'nin bilgi evlerinin iki önemli bilim kadını sizler için çok değerli gösterilerini yapacaklar. Bence bu gösteriyi sakın kaçırmayın.
Uygun mu? Tamam. Ses. Hoş geldiniz. Biraz gel.
Evet hanımefendiler, beyefendiler, sevgili çocuklar, öncelikle hoş geldiniz. Az sonra Esenler Belediyesi Bilgi Evleri'nden iki bilim kadını, bilim kadını, altını çiziyorum, iki bilim kadını Şeyma ve Ayşe hanımefendiler sizlere çok özel bilim gösterilerini sunacaklar. Hazır mısınız arkadaşlar şaşırmaya? Öncelikle şunu da anlaşalım arkadaşlar. Sanatçı alkışsız kendini çok motive edemez. O yüzden onlara kocaman bir alkış yapabilir miyiz? Bakın az önce hem bilim kadını dedim hem de sanatçı dedim. Demek ki çok yetenekli iki arkadaşımız şu anda sahnede. Ayşe Hanımlar ve Şeyma Hanımlar.
Teşekkür.
Onları izleyeceğiz. Acaba yapabilirler mi bilmiyoruz ama bilim kadını oldukları için muhtemelen çok özel gösteriler yapacaklar. Kocaman alkış gelsin onlara.
Teşekkür.
Ses.
Ben or- şu an iyi. Tamam. Başlayalım mı? Evet, hepiniz hoş geldiniz. Esenler Esenler Belediyesi Bilgi Evleri olarak bugün sizlerle birlikteyiz. Sizlere birkaç tane bilimsel deney gösterisi yapacağız. Ee, deney esnasında bir iki kişiden yardım alabilirim. Tamam. O zaman ilk deneyle başlayacağım. Bunu ben yapacağım. Önce size bir soru sormak istiyorum. Jelibon, şeker ve benzeri maddeleri tüketiyor muyuz? Ama dürüst olalım. Seviyorsunuz. Peki, peki siz bunları yerken bunlar çok zararlı, ya bunları yememelisin diyenler oluyor mu? Oluyor. Dürüst, dürüst olacaktık. Sen severek yiyorsun, ben de sana zararlı diyeceğim. Ama sadece sözle söylemeyeceğim. Çünkü sözle söylediğim zaman zararını anlamıyorsunuz, görmüyorsunuz. Vücudumuza şekeri, jelibonu aldıktan sonra bizim bedenimizde neler oluyor gözlerimizle görelim ister misiniz? Peki o zaman. Yanıyor. Şimdi burada deney tüpümün içerisinde bir katı bir kimyasal maddem var. Katı maddeyi ben sıvı hale geçirmek istiyorum. Ne yapıyorum? Ne yapmam gerekiyor? Şahanesin. Eritmek için neye ihtiyacım var? Biraz ısıya ihtiyacım vardı. Evet, birazcık zaman alabilir. Şunu bir saniyenizi istiyorum.
Evet, erime başladı. Çok küçük olduğu için uzaktan göremiyor olabilirsiniz. Çok az kaldı. Sonra sizinle birlikte üçten geriye sayarak şekeri atacağız ve bakalım midemizde neler oluyor. Bundan sonra fikriniz değişir umarım. Değişir mi? Gördükten sonra soracağım. Bence bu kadar yeterli. Atalım mı? Ama bir geri sayım alayım kuvvetli. Daha yüksek. İki, bir. Sıkıştı. Mideme jelibonu şekeri gönderdim. Yandı. Bir tane daha atalım mı üstüne? Bu biraz kısa sürdü. Daha uzun sürmesini planlamıştım. Çünkü sıkıştı. İnce bir şey var mı acaba? Emirhan Bey. Böyle şeyler olabilir. Deney tüpünün içerisinde tam üst noktada. Ama bir dakika, çok sıcak bu. Bu da yetişmez ki. Ee, tam üst noktada bir sıkışma gerçekleşti. Attığım şeker şu an orada sıkıştı. Yukarı doğru, çünkü ısının etkisiyle yukarı giderken oraya sıkıştı. Diğer attığım şeker de yukarıda kaldı. Kimyasalımla birleşmedi. Ama ilk baştaki o alevi gördük mü? Midemize şekeri, jelibonu aldıktan sonra midemizde bunlar oluyor. Şimdi soruyorum. Zararını gördünüz. Yemek istiyor musunuz? Yiyecek misiniz? Hala mı evet? Umarım fikriniz bir süre sonra değişir. Bir iki kişiyi ikna ettik sanki. Evet, şimdi Ayşe Hanım size küçük bir karışım hazırlayacak ve onunla size söylemek istedikleri var.
Tekrar hoş geldiniz. Şimdi kimyasallarla devam ediyoruz. Ee, iki tane çözelti kimyasalımız var. Gördüğünüz gibi saydam her ikisi de.
Eklemedim.
Kimyasallar evde kullanılan şeyler değil. Çocukların asla tek başına kimyasallarla bir şey yapmasına gerek yok. Hatta tehlike içerebilir. Evet. Şimdi kimyasalların iki ayrı... Tamam, yeterli.
Şimdi bunlar ayrı.
Karıştırıyoruz, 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 karıştırıyoruz.
Şimdi
Gördüğünüz gibi hala ikisi de saydam. Suyun renginde yani. Her ikisi de birazcık şu renginde bulan, bir bunaltı, bulantı olabilir. Ama ikisi de şu an saydam şeklinde. Ama ikisini birleştirdiğimizde bakalım yine saydam olarak devam edecek mi?
Teşekkürler. Peki Ayşe Hanım, buradan nereye varalım? İki farklı çözeltiyi birleştirdik, ortaya farklı bir şey çıktı bence. Rengi değiştiğine göre kesinlikle farklı bir şey bu.
Kimyasallar reaksiyona uğradığı zaman renk değişimine veya şekil değişimine gidebiliyor. O yüzden kimyasallar ne yapıyoruz? Tek başımıza bir şeyler yapmaya çalışmıyoruz.
Etkileri olabiliyor. O yüzden dikkatlice bilmediğimiz şeylerden uzak duruyoruz. Peki bir şey daha yapacağım. Bunu yaptıktan sonra olur. Gel. Ama kolundakileri çıkar olur mu? Kolundakileri çıkar olur mu? <laughs> Bir kişi alacağız. <laughs> Şimdi saçlarını da arkaya doğru almanı istiyorum. Bunu kesinlikle evde denemiyoruz, anlaştık mı? Ee, önce ıslatabilirsin elini güzelce. Sadece su. Çok hafif. Önün arkasında ıslat. Sadece su. Şimdi buradan sadece köpüğünü al. Ben tutayım mı?
Bu biraz zaman alacak ama inşallah çok güzel şeyler olacak. Biraz daha.
Suyu dökeyim mi? Yok. Topar.
Bilmiyorum. Hep birlikte göreceğiz. Şimdi topları basket atıyoruz. Hepsini varile alalım. Masadan, masadan uzak duralım lütfen. Uzaktan atalım. Yeterli. Şahanesiniz.
Evet sevgili misafirler, kıymetli konuklar, Esenler Belediyesi Cahit Zarifoğlu Bilgi ve Hikmet Evi'ne bu güzel gösteri için çok çok teşekkür ediyoruz. Ona kocaman bir alkış rica edebilir miyiz lütfen? Bu güzel ekibimize ve şenliğimize kattıkları güzel deneyler için. Evet sevgili misafirler, bilim sahnemizde günün son etkinliğini sizlerle birlikte gerçekleştirmiş olduk. Halen daha geç kalmış değiliz. İki gün boyunca etkinliklerimiz devam edecek. Hafta sonu sürprizlerimizle birlikte sizlerle birlikte olacağız. Bu sürprizlerden bir tanesi ateşbazımız gelecek. Yine jonglör gösterilerimiz, illüzyonistlerimiz, sahnedeki konserlerimiz, bilim gösterilerimiz ve söyleşilerimizle birlikte tüm misafirlerimizi yine hafta sonu da ailelerinizle birlikte tekrardan bekliyor olacağız. Evet, her birinize ayrı ayrı bizleri katıl